Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'a yeni gelen promo kodu göstereceğim size. Öncelikle şu Roblox'un promo kod sitesine gidiyoruz. Benim yazdığım gibi yazın böyle. Ve buraya tweet to mil yazıyoruz. Benim yazdığım gibi. Redeem diyoruz ve promo code successfully redeemed diyor. Çevirelim. Promosyon kodu başarıyla kullanıldı demek gördüğünüz gibi. Şimdi avatarımıza gidebiliriz ve bakalım nasıl bir eşya veriyor. Böyle güzel bir eşya veriyor. Takalım bakayım nasıl duruyor bende. Güzel duruyorsa kullanabilirim. Güzel duruyor aslında. Bununla güzel karakterler yapılabilir. Zamanında bunun gibi bir eşya daha gelmişti. Ben o zamanlar Roblox'u daha yeni yeni oyun çözmeye başlamıştım tabi. Bu arada onu da söyleyeyim. Bana yakıştı derseniz yakıştı bence. Bu arada şu Bozkurt'un rozeti grubumuzdan alabilirsiniz. Göstereyim. 2 Robux. Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.